Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Çok değerli kardeşlerim, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Rabbim Hucurat Suresi dokuzuncu ayet-i kerimede şöyle buyurdular. Eğer müminlerden bir iki grup birbiriyle kavgaya tutuşurlarsa hemen aralarını düzeltin. İkisinden biri diğerinin hakkına tecavüz etmiş olursa Allah'ın emrine geri dönünceye kadar haksızlığa sapanlara karşı savaşın. Dönerlerse aralarındaki anlaşmazlığı adaletle çözmeye bağlayın ve herkese hakkını verin. Allah hakkı yerine getirenleri sever. Bir hadis-i şerifte Ebu Davud ve Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Dikkat edin, size sadece derece bakımından oruç, namaz ve sadakadan daha faziletli olan şeyleri bildireyim mi? Diye sordu. Elbette dediler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İki kişinin arasını düzeltmektir. İki kişinin arasını bozmak ise imanı kökünden kazır. Bu günkü sohbetimizi de şu dua ile bitirelim. Hakim'in müsnedinde rivayet ediliyor. Peygamberimiz şöyle buyurdular. Allah'ım kalplerimizi birleştir. Aramızı ıslah et. Bize kurtuluş yollarını göster. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Bizi her türlü çirkinliklerden, açığından ve gizlisinden uzaklaştır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.